Merhaba. Merhaba. Ben saç modeli yaptırmak istiyorum. Biraz güzel olsun ve simli olmasın ya. Simli saç mı olurmuş zaten, neyse. Hadi. Neyse ben oturmaya gidiyorum. Sizi bekliyorum. Merhaba. Ay düştüm. Nasıl bir saç modeli isterdiniz? Durun ben size e, perukları göstereyim. O, e, öyle saç modellerimiz var. Tamam peki, bekliyorum. Şöyle upuzun bir saç ister miydiniz? Yok yok, Rapunzel gibi ha, takılırım falan yok, istemem yok. Ee, peki e, şöyle çiçekli çiçekli saç ister misiniz? Olabilir. Ha, tokaları takabiliyor muyuz? Tabii ki de. Ben o tokalardan da alabilir miyim? Tabii. O zaman biz sizin stilinize başlayalım. Biraz boya gerekiyor. <laughs> Tamam. Tamam. Biraz kurutalım. Tarak nerede ya? İyiyim. Neyse şöyle tarayayım. <laughs> Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şimdi biraz ha, beklemeniz gerekiyor. Ondan sonra yavaş yavaş olacak saçınız. yirmi dakika falan olur. Yani çok dakikası varmış bunun da. Neyse neyse. Ee, hanımefendi bekleyin siz. Ha, değecek sizin beklediğinize. Ben şimdi gidiyorum. Siz bekleyin. yirmi dakika oldu. Acaba saçım oldu mu? Hmm, çok da merak ettim. Dur kasacıya sorayım. Acaba saçım olmuş mu? Aynaya gidip baksanız çok beğeneceksiniz. Bence gidip bakın. Tamam peki. Bu ne? Bu ne biçim hal? Ama siz beğenmişsiniz. Ay, beğendiğinizi sandım. Bence çok yakışmış size. Hı. Hiç de beğenemedim. Şu tokaları takmamışsınız. Ama o sırada e, bekliyorduk. Nasıl takabilirdim ki? Of neyse ben seçeyim de takayım. Ondan sonra gideyim. Para üstünü vereceksiniz değil mi? Param yani. Vereceğim tabii ki de. Boşuna mı geliyoruz? Heh. Şu pembe renk toka güzel durar diyorum. Ay. Düştüm düştüm. Aa!
Bu ne biçim bir şey ya? E, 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 saçım takılmadı. Heh. Tamam. Şöyle. Teşekkür ederim. Buyurun. Güle güle. Yine bekleriz. Güle güle.